Evet sayın seyirciler, şu an Serdivan'da, Sakarya Serdivan'da dolu yağışı gerçekleşiyor. Buz kütlesi çok büyük. Her taraf şu an ağaçlar hep zarar gördü. Ve şu an hala devam ediyor yağış. Her yer çok fena şu anda sayın seyirciler. Allah korusun. Duyduğunuz gibi. Çok korktuk sayın seyirciler ilk başta. Çok büyük yağıyor. Sesi duyuyorsunuz. Allah. Allah sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Evet sayın seyirciler. Çok korkuyoruz şu anda. Kaya gibi yağıyor. Çok sert. Çok aşırı sert.